Annem Ankara 16. Bölüm fragman Analiz. Burak'ın yerini öğreneceği tek kişiyi sevgilisi ortadan kaldırmıştır. Zuhal'e umarım oğlunuz bulunur diye anlatacaktır. Eski sevgilisi ise kızım Güneş gerçekleri öğrendi, kardeşleri olduğunu, Hasan'ın babası olduğunu artık biliyor diye konuşacaktır. Zuhal ise Hasan'ın eski sevgilisine beklenen son diyecek, amacınız da zaten bu değil miydi diyerek konuşmasını isteyecektir. Ben artık pek gerçekleri saklamıyorum Hasan diye konuşacaktır. Senin de pek kaçacak yerin kalmadı artık diye anlatacaktır. Zuhal ise avukatımız olmayı kabul ettiniz mi, anlaştık mı diyecektir. Sufi ise yakaladığı adamları tehdit edip Burak'ın nerede olduğunu öğrenmek için çabalamaktadır. Zuhal ise Sufi'den sakin olmasını isteyecektir. Güneş de annesinin yanına gidecek ve onlardan nefret ettiğinden bahsedecektir. Yalan bir hayatı yaşattıkları için onları suçlayacak, ailesinden uzakta büyüdüğünü söyleyecektir. Aslında bu durumda en masum olan kişi Güneş olduğu için Zuhal de onun yanında yer almayı tercih edecektir. Sufi'nin ısrarları ve kaba kuvveti sayesinde Burak'ın nerede saklandığını öğrenen Zuhal oğlunu geri almak için soluğu söylenilen adreste alacaktır. Burak da annesi Zuhal ve dayısı Sufi'yi görünce kurtulacağını anlayacak, buna çok sevinecektir. Evladından ne zamandır ayrı olan Zuhal onu bağrına basıp iyi misin diyerek kontrol edecek, sakin kalmasını isteyecektir. Burak ise bir şey olacak diye çok korktum deyince Zuhal oğlum artık sakin olabilirsin, ben seni asla bırakmam anneciğim diyerek teselli edecektir.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.